Plevne Kahramanı Gazi Osman Paşa, Bir Destanın Hikayesi. Yıl bin sekiz yüz yetmiş yedi Osmanlı İmparatorluğu, Rusya'nın saldırıları altında zor günler geçiriyordu. Plevne, bu çatışmaların en önemli cephelerinden biriydi. Gazi Osman Paşa, cesareti ve stratejik zekasıyla Türk milletinin umudu haline gelmişti. Osman Paşa, Plevne'nin savunmasını üstlenerek düşmana karşı direnişi simgeliyordu. Kıyametin eşiğinde, ordusuyla birlikte düşman hatlarını zorlayarak, şehrin etrafında adeta bir kalkan oluşturdu. Düşman kuvvetleri altmış bin askerle Plevne'yi kuşattı ama Osman Paşa az sayıdaki askeriyle direnişi sürdürdü. Ancak mücadelenin zor günleri geldi çattı. Osman Paşa'nın askerleri yiyecek ve mühimmat sıkıntısı çekiyordu. Sonunda düşman Plevne'yi kuşatarak Osman Paşa'yı esir aldı. Düşman komutanı Osman Paşa'nın direnişine ve cesaretine hayran kaldı. Osman Paşa'ya saygı göstererek onun silahlarını almadı. “Senin gibi bir komutanı esir almak benim için bir onur," dedi. Osman Paşa savaşın gerçek ruhunu temsil ediyordu. Düşmana karşı saygı, cesaret ve onur. Gazi Osman Paşa hem düşmanın hem de milletinin gönlünde bir kahraman olarak sonsuza dek yaşayacaktı. Ve böylece Plevne'nin hikayesi, cesaretin ve onurun öyküsü olarak dillerden dillere dolaşmaya başladı. Gazi Osman Paşa, Plevne'deki kahraman direnişinin ardından düşman elinde esir düşmüştü. Yıllar sonra, özgürlüğüne kavuşarak İstanbul'a döndüğünde, zaferin ve onurun simgesi olarak halkın gönlünde yer edinmişti. Artık bir kahraman olarak anılıyor, her köşede saygıyla selamlanıyordu. Osman Paşa saraya davet edildiğinde kalbinde hem sevinç hem de hüzün vardı. Düşman karşısında gösterdiği direniş ve şehit olan askerleri aklında yankılanıyordu.